Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumu ile karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada yeni gelen, aramıza yeni katılan arkadaşlarım olmuş. Verdiğiniz desteklerden, ilgilerden, ayrıca fikir ve tavsiyelerden dolayı da hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz sevgili Boğa ve yükseleni Boğa burcu arkadaşlarım. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olsun. Neyse isteğiniz o çıksın yorumunuz dedik ve fincanımızı açtık. Haftalık bir burç yorumudur canlarım. Şunu biraz daha kendime doğru getireyim. Kısa vadeli niyetlendim ve kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Boğa, yükseleni Boğa, Güneş ve Ay burcu Boğa olan sevgili arkadaşlarım. Boğalar, canlar, ucigerler. Öncelikle e, bunaldığın bir iki tane konu ve bu konudan dolayı sanki böyle var ya kendi kendine değilsen ki bu konular bana ayrı ayrı problemler çıkartacak. Ben bu yılanın başını bulayım ve ezeyim dediğin anda. Evet, yılanın başını buluyorsun ve eziyorsun. Çünkü neden biliyor musun? Güvendiğin, sırrını verdiğin, derdini anlattığın o kişinin sana karşı içten içe bilenmesi, seni kıskanması, sürekli sürekli senin arkandan konuşmasını duydukça dedin ki evet bu küçük problem benim önümde büyük bir dağ haline gelir ve ben bu problemi hiçbir şekilde çözemem. İçin içine, işin içine girdim mi bir daha çıkamam dediğin anda bu kişiyi tespit ediysen ve hayatından çıkartırsan sevgili boğa. Özellikle evin içinde bir bayram havası yaşayan sevgili boğalar, kendi evinizin içerisinde. Çocuklarınızın içerisinde birinin başarısı olabilir. Askerde olan bir çocuğun gel, çocuğunuzun gelmesi olabilir. Eğitiminde rekor kırmış, artık mesleğini eline almış birisi olabilir, bilmiyorum. Ama evin içerisinde bir bayram havası olduğunu söyleyebilirim. Herkesin birbirine sarılması, kucaklaşması, artık böyle var ya eller havada şükürlerin edilmesi, mutlu ve aydınlık bir dönemin gelmesi, bazı başarılara imzaların atılması gibi gibi. Mutluluğun arttıkça şoktasan ve evinin içerisinde bir bayram havası yaşanıyor.
Sevgili boğalar, özellikle e, yengeç ve aslan arasında gidip gelirsen. Yengeçte bir iş yapma olasılığı bulursan, yani bir ortaklaşa iş, yengeç burcuyla bir ortaklaşa iş yapmayı düşünürsen ama dikkat et, karşındaki kişi sivri zeka. Buna dikkat et. Aslan burcuyla da bir ortaklaşa. Bakın, biriyle iş yapmak istesen evet, ama biriyle de ortak olmak istesen. Şimdi iş yapacağın kişi sivri zekalı ve kurnazdır. Ama ortak olacağın kişi senin gibi mazlumdur. Gerçekten senin gibi mazlumdur. O yüzden iki arada bir derede kalma. Onunla, bununla, şununla derken yani e, kişi ya da kişilerin önemi yoktur. Önemi olan sana yakınsa, destek olacaksa, seni sırtından vurmayacaksa ben bu duruma okey derim. Ağacını görürsen arkadaşım nasıl filizlendi ve yükseldi. Bu senin emeğindir. Emek verdin, çaba verdin, mücadele verdin. Sonunda zirveye çıktın ve çeşmen açıldı. Damlaya damlaya göl olur. Görürsen yani damlaya damlaya göl olur. Paranda, bereketinde, nasibinde, kısmetinde artış. Ve bu artış olduğu zaman dikkat et. Göze ve nazara gelebilirsin. Onun haricinde iki kişiyle karşılıklı bir konuşma. Sonra iki kişiyle daha bir konuşma. Sonra tek kişiyle daha konuşma. Bir mevzu vardır. Üstü kapanmış bir mevzu. Sürekli önünde engel olan bir mevzu. Ama senin bu mevzuları halletmen gerekir. Ya yeni bir sistem yapacaksan ya da bildiğini bilgeliğe dönüştüreceksin. Ama önünde güzel gelişmeler de var. Bu güzel gelişmelerle birlikte her şeyi açık açık konuşacaksınız ve bu senin başarın olacak. Bu sıkıntıları alt etmede senin başarın oluyor sevgili boğa. İsmin içinde V harfi, soy ismin içinde L harfi olan bir kişi. Bu bir kadın. Bak, güzel bir kadın e, ama şu an ikilemde olan bir kadın. Bir boşanma aşamasında olan bir kadın. Belki abinin karısıdır, belki dayının karısıdır, belki amcanın karısıdır, belki onlardan birinin gelinidir ama kendini sana yakın hisseden bir kişidir. Sürekli sorunlarını, problemlerini sana anlatıyor ve diyor ki ben artık bu işin içinden çıkamıyorum. Ben artık bu ilişkiyi, bu evliliği bitirmek istiyorum. Ama sen değilsen ki düne kadar çok yokluk gördün, çok badireler atlattın. Sanki böyle var ya son raddeye geldin ama yine de bırakıp gitmedin. Bugün elin güçlendi. Bugün korkularını yendin. Bugün her şeyden, herkesten uzaklaştın. Peki bu üzüntü ve sıkıntı ne? Niye hep değilsem ben valizimi alıp da gideyim, valizimi alıp da gideyim. Otur, tam böyle ekmeği yeme seviyesine geldin, gitmeyi mi seçiyorsun? Ama şöyle bir şey de var sevgili boğalar, bilmediğiniz şeyler de olabilir.
Yani size anlatılanların dışında bilmediğiniz şeyler de olabilir. Siz şu an kendi bildiğinize göre yorum yapıyorsunuz ama bir de bilmediğiniz konular vardır, durumlar vardır, mevzular vardır. Velhasıl kelam işin içinden çıkamadığın şeyler vardır da diyebilirim. Ama bu kişiyle konuştuğun zaman sanki biraz onu yumuşatmış olacaksın. Sevgili boğalar, uzun yollarınız var. Gidip gitmemek konusunda kararsız kaldığınız uzun yollarınız var. Ee, bu uzun yola gidip geldikten sonra e, özellikle bir muradınızla alakalı, yani güzel bir muradın, atınız çıkmış, bakın atınız çıkmış, bir muradınızla alakalı sanki güzel bir gelişme, güzel bir etkinlikte yaşayacaksınız diyebilirim. Bir kavuşma var. Bu kavuşma hayalini kurduğunuz bir kavuşma da olabilir. Bununla beraber sevinç, mutluluk, gözyaşları da dökebilirsiniz. Yani demem o ki şu ara şu mutlulukla ilgili perde açıldı, sahne senindir. Gönlüne göre yaşa sevgili boğa. Hayatında yeni bir sayfa açan sevgili boğalar. Bir defa e, hata yaptım, iki defa yaptım ama üçüncüye aynı hataları yapmam diyen sevgili boğalar. Öncelikle bir birikim aşamasına girirsiniz. Bu birikim aşamasına girdikten sonra alacaklar, verecekler, yapacaklar, edecekler. Yani e, belki üstünüzde bir yük vardır, o sizi kamburlaştırmıştır. Belki bir borçtur, verilmesi gereki, ödenmesi gereki ama siz o borcu ödeme zorluğu çekirsiniz. Ama şu an kolaylık var. Bir kolaylık, sistem gücüyle bir kolaylık var ve siz bu borçlarınızdan, harçlarınızın bir kısmından kurtuluyorsunuz. Bu da sizin değişmenize, dönüşmenize ve hayatınızın tadını çıkartmanıza vesile olacaktır sevgili boğalar. Özellikle <clears throat> biri var ki çok geveze, aşırı derecede. Öyle çok konuşuyor ki yani ne konuştuğunu bilmiyor. Şimdi şöyle düşünün. Ee, çalışıyorsun, bir askeri ücretle çalışıyorsun ve bu askeri ücreti beş parçaya bölmen lazım. Çok zorlanırsan. Ama karşındaki kişi de o kadar çok konuşuyor ki, boş konuşuyor çünkü. Ona öyle bir cümle kuracaksan ki o cümle tokat gibi değecek ona. Yani diyeceksin ki benim derdime bak, senin keyfine bak. Benim şu an sorumluluk olduğum, yani sorumluluk sahibi olduğum kişiler var. Benim onlara bu desteği vermem lazım, yapmam lazım, etmem lazım dediğin anda öyle bir cümle ona kurursan bu cümle ona tokat gibi değil ve bu da senin ona yaptığın son hamle. Ve bu kişiyle arana bir gönül mesafesi koysan, yani değilsen ki benim artık gönlümde bu kişi yok, biraz mesafeli olsak daha iyi olur. Göz var üstünüzde arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Yani dört koldan kuşatılısınız da diyebilirim. Göz var üstünüzde, göz. Belki lüks yaşantınız yoktur. Niye bu gözler üstünüzde bilmiyorum. Bazı duyduklarınıza ağzınız açık kalabilir. Bu kadarını da pes diyebilirsiniz. Belki e, üstünüzde sıkıntı vardır, stres vardır, nazar vardır, bilemezsiniz. Bu da sizi sürekli haksızlığa iti ve siz diyorsunuz ki ben artık haksızlığa, iftiraya, mevzulara, karmalara gelemem. Ve bir gerçeklerle yüzleşmeniz var ve bu gerçeklerden sonra ilahi adalet işliyor mu? Evet işliyor. Yani mutlu ve aydınlık bir döneme girirsiniz. Şu an biraz düşünceli olabilirsiniz. Takıldığınız konularla alakalı bu düşüncelerinizi şöyle bir kağıda yazın. Bunu bunu için düşündüm, şunu şunu için düşündüm. Bu böyle oldu, şu şöyle oldu gibilerinden ve bu düşünceli halinizden kurtulabilirsiniz. Bir topluluğa katılırsınız arkadaşlar. Bu e, uzun zamandan beri konuşulan ama bir türlü son noktayı koyulamayan bir mevzuydu. Bu mevzuda bir isteme olabilir, bir söz olabilir, bir nişan olabilir. Bu topluluk. Buraya katılacaksınız ve buraya katıldığınız zaman e, geçmişte kısa vadeli ya da uzun vadeli bir şeyler yaşadığınız, bir gönül macerası yaşadığınız o kişi Akrep Burcu. Onu da orada gördükten sonra böyle tependen tırnağa sanki kaynar sular dökülmüş gibi olacak. Ve sen değilsen ki acaba bunu bilerek mi yaptılar? Beni bilerek mi buraya getirdiler? Beni bilerek mi bu sıkıntının içine koydular? Hani ben o kişiyi göreyim de tekrar geçmişim canlansın. Bunun için mi yaptılar? Ama şu an e, siz kendi önünüze bakıyorsunuz. Yani geçmiş geçmişte kalmıştır. Geçmişte istediğinle istediğini yaşamışsındır ve bitmiştir. Şu an geleceğe odaklanman lazım sevgili boğa. Yani geçmiş geçmişte kaldı abi. Peynir ekmek gibi niye önüne getiriyorlar ki? Boş versen. Saldım çayıra, Mevlam hayra hesabı da yapabilirsin. Bu da senin tabağının içi sevgili boğa. Öncelikle hayalini kurduğun bir şeyler var ama e, şu an bunları gerçekleştiremezsin. Çünkü niye? Üstü kapanan mevzular var ve sen bu mevzularda verdiğin mücadelede yeniden bir doğuş fırsatı yakalayabilirsin. Sadece şahsını ilgilendiren, yakından ilgilendiren, belki de bu konuydu, duyulmaması gereken bir konuydu, belki bir sırdı. Değilsen ki ben bunun üstünü kapattıkça birileri açı. Belki ben bunu açığa kavuşturmam gerekir. Şu an önüne bir takım sorunlar çıkabilir. Hiç önemli değil. Ama sen bu sorunlarla uğraşmak yerine, tekrar o manevi çöküşü yaşamak yerine, tekrar suçluluk ve pişmanlık hissi yaşamak yerine şu an hazır özgüvenin tavan yapmışken e, bu konulara odaklanıp çözebilirsin. Ve çözdükten sonra özlemin ve arzun neye varsa özellikle onu gerçekleştirme yolunda ilerleyeceksin. Bazı konularda hakkını alamamışsan şimdi hakkını alırsan bu da senin yeni bir başlangıç yapmana vesile oluyor. Çok dua ettim, çok mücadele ettim, o mucizeyi yaşayayım diyen arkadaşlar yaşıyorsunuz. Bakın bir şeyler yaşıyorsunuz ve bu yaşadığınız şey sizin hayalini kurduğunuz şeydir.
Size bazı teklifler gelebilir. Bu iş teklifleri, aşk teklifleri, evlilik teklifleri, e, ortaklaşa teklifleri. Yani bu hafta size çok teklif gelebilir. Bu teklifler gelince kem gözlere dikkat edin. Bunun yanı sıra hayırlı haberleriniz de var. Maddi ya da manevi haberleriniz de var. Kazancınız da var. Yani hiçbir şey yapmasanız bile şu ara kazancınız çok güzel. Ve bu kazancınızın güzel olduğu dönemde bol bol elinizden sadaka çıkartın sevgili boğalar. Çünkü e, göze ve nazara çok geliyorsunuz. Evet, kazanıyorsun ama göze ve nazara çok gelirsen. İki tane büyük balık. Bir tanesini tuttun, diğerini tuttun, tutacağım diyene kadar biraz zaman geçebilir. Ve sen şöyle bir şey yapacaksın. Kendi başına kaldığın zaman, hani en zorlandığın dönem neyse özellikle o dönemden bu döneme nasıl geldin bunun muhasebesini yapacaksın. Evet, ben bu dönemdeydim ama artık bu döneme geldim. Ve duyunca şok olacağın bazı mevzular olabilir. İçine girme. Onlar sana uğursuz dönemi getirir. Sen hazır uğursuz dönemi bitirmişken e, yine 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 ağlayabilirsin. Artık ağlamak yerine kafanı toparlaman gerek, kendine gelmen gerek ve birileri seni kandırmaya çalışabilir. Özellikle onlara kanmaman gerek. Senin aklın kendine göre var. Düne kadar imkanlarını kimin için seferber ettiysen bugün kendin için seferber etmen lazım ki bu da senin mucizen olsun. Anladın mı? Bir de iki tane mülkiyet imzası var arkadaşlar. İki tane mülkiyet imzası var. Özellikle bu mülkiyet imzasından sonra belki bir bebek müjdesi de gelebilir. Bilmiyorum. Güzel bir bebek müjdesi de gelebilir. Bu bebek müjdesiyle beraber e, yeni bir hikaye yazılabilir, değil mi? Ne kadar güzel olur. Ve birisi var, yaptıkları ayrı terane, ettikleri ayrı terane. Bu kişi gerçekten seni yoruyor. Maddi sıkıntılarda ve timsah gözyaşları döküyor. Yani bu kişiye dikkat etmen gerekir. Çünkü bu kişi gerçekten ciddi boyutta seni çok yoruyor sevgili boğa. Bir de tarotlarımıza bakalım. Sevgili tarotlar bizlere neler söyleyecek. Şöyle kameramızı geriye götürek. Bu arada kahve yaptım. Yapmayı unuttum, içeyim. Güzel bir kahve yaptım kendime. Hem videomu çekeyim hem kahvemi içeyim. Değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel olur. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Oh. Evet. Aile mevzuları, aile problemleri, sıkıntılar, süreçler, tartışmalar, olaylar, olaylar, olaylar. Şimdi düne kadar hangi mevzu var ise bugün o mevzuyla alakalı güzel bir etkinlik, güzel bir gelişme hayatında oluyor. Bu da senin mutlu olmana, daha çok mutlu olmana vesile oluyor. Belki bu aile mevzuları olmasaydı, bu sıkıntılar, stresler olmasaydı belki sen bugün bu kadar mutlu olamazdın. Artı bir şeylerden vazgeçmen gerek.
Özellikle vazgeçeceğin konuları seçmen lazım. Takılı kaldığın, yani şimdi o kişi bana bakmıyor, beni sevmiyor, aklı başka yerde ya da aklı bir karış havada. E ben ona tutkulu kaldım, ben ona aşık oldum, ben onu sevdim, o benim kara sevdamdı. Belki de böyle bir şey yoktur. Sen sadece bu kişiye takılı kalmışsan vazgeçmen lazım. Çünkü bu kişiden gelen enerji sana baskı verir. Yani bir şeyleri değiştirmen lazım sevgili boğa. Özgürlüğüne düşkünsün, tabiata düşkünsün. Tabiatta sürekli iç içesin ama aynada her kendine baktığın zaman öfkelenip kendini cezalandırırsan. Neden? Öfkeni kontrol etmen lazım. Özellikle erkek takipçilerim. Bazen öfkelendiğiniz zaman var ya kendinizi böyle paralısınız. Yapmayın. Değmiyor. Senin olan sende kalır. Senin olmayan da gider. Sen hep değilsen ki evet benimdi bende kalsın. Belki senin işin hayırlı değildir. Bilemezsin. Belki sana geldiği zaman sıkıntı olacak. Belki sana geldiği zaman stres olacak. Neden bu geçmişle yaşıyorsun sevgili boğa? Yapmayın. Benden bir şey saklanıyor, benden bir şey gizleniyor. Ben bu işin aslını, astarını en ya da sonunda ortaya çıkartırım dedim. Bir konu, aklın ve kalbin arasında kaldığım bir konu. İçsel dünyana sorduğun zaman değil ki bu içindeki sırlar, fırtınalar, kaosları atman lazım ve geçmişten kurtulman lazım diyor sana. Peki sen ne yapacaksın? Evet diyeceksin. Bugüne kadar çok uğraştım, çok mücadele ettim, çok sabırlı davrandım, çok alttan aldım. Sürekli gururdan ötürü sustum, içime attım, kimseyi, kendimi kimseden üstün görmedim ama artık yeter dediğin bir dönemdesin. Elin güçlendi. Senin korkmana gerek yok. Onların senden korkması lazım. Bunlardan uzaklaşman lazım. Yoksa üzüntü ve sıkıntılar sana gelir. Anladın mı? Çünkü hata yapma olasılığını bitirmen lazım sevgili boğa. Düne kadar evet ben cahildim. Ama kimse bana acımadı. Ben cahildim. Geçmişte çok hatalar yaptım. Ama bugün geçmişi bitirmem lazım demen lazım. Tamam mı sevgili boğa? Yani geçmişte yaşama. Şu an düşündüğün, ikilemde kaldığın, kararsız kaldığın, bir türlü işin içinden çıkamadığın o konu neyse onunla alakalı güzel bir gelişme seni buluyor sevgili boğa ve yükseleni boğa burcu arkadaşlarım. Devamı için aldım kabul ettim devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.